Evet, merhabalar. Temmuz 2025 Corolla sedan fiyatları ikinci tur. İlk turda aynı fiyatlar <laughs> karşımıza çıktı. Sonra bir fiyat değişikliği kararı verdiler ya da benim telefon yeni fiyat listesini beğenmedi. Ekran görüntüsü alamadım. Şimdi solda yeni, sağda eski fiyatlar var. Yani solda Temmuz, sağda Haziran fiyatları var. Fiyat değişikliği nerede? Vision Plus 1 milyon 625 binden 1 milyon 590 bine inmiş. Burada bir indirim var. Dream tarafında 1.750 sabit kalmış kampanyalı fiyat. Dream X-Pack'te ise 1 milyon 855 binden 1 milyon 790 bine bir indirim söz konusu. Giriş seviyelerinde böylelikle indirimli fiyatları görüyoruz Corolla'lar. 1.5 atmosferik motor Flame X-Pack'te 1 milyon 933 bin olan rakam 1 milyon 870 bine inmiş. Ama Passion X-Pack'te 2 milyon 32 bin lira olan fiyatın 2 milyon 90 bine yükseldiğini görüyoruz. Haziran'dan Temmuz geçişiyle beraber enteresan fiyatlar var. İndirim ağırlıklı ama gördüğünüz gibi serinin zirvesinde fiyat yukarı tırmanmış. Peki hibritler nasıl? Şimdi onlara bakalım. Hibrit tarafında ekstra bir tavsiye edilen Temmuz ayına özel fiyat denmiş. Burada ekranın altında sığmamış ama bahsedeceğim size. Hibrit Dream 2 milyon 164 binden 2 milyon 229 bine, Dream X-Pack 2 milyon 200 binden 2 milyon 266 bine yükselmiş. Yine Flame'de 2 milyon 245 binden 2 milyon 280 bine fiyat arttığını görüyoruz. Passion X-Pack ise 2 milyon 290 bin, liste fiyatı burada 2 milyon 359 bin olsa da altta kampanyası gözüküyor. Buradaki rakam yine 2 milyon 290 bin lira olarak açıklanmış. Evet, Corolla Sedan fiyat uygulaması ile ilgili sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. 1.5 tarafında indirimler, hibrit tarafındaysa zamları görüyoruz. Ortaya karışık bir liste var karşımızda. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.